Kelime-i tevhidi yüksek sesle seslendirmeliyiz. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. O duyacak kadar. O duyacak kadar. Sen de söyle demeyeceksiniz. Sen de söyle, şike yapma yok. Sen de söyle deme yok. Sadece o duysun diye La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah dilerse onun dilini döndürür, o da sizinle tekrar eder. Onun bunda nasibi yoksa siz davulla söyleseniz, zurnayla söyleseniz o kelime-i tevhidi söyleyemez. Dilini bükmüştür melekler, düğüm atmıştır, yalvarsanız da söyleyemez. Kardeşlerim, ölünün yanında sakın ha sakın böyle küfrederek, bağırarak, can sıkıcı şeylerle konuşmayınız. Ölecek olan yaşlı bir evinizde, ailemizde oluyor bazen hastamız. Ya da hastanede ziyarete gittiğinizde, işte artık son evresinde bu kanserin, yani çok yaşamaz Allah bilir ama dedi ya doktor diyelim, onun yanına artık vedalaşmak için girersiniz. Ziyaret kısa tutulur. Ölecek insanın yanında uzun durmak iyi değildir. Mümkün olduğu kadar kısa durulur. Dediğim gibi kelime-i tevhid getirilir. Güzel şeylerden, mesela peygamberimizden, mesela İslam'dan, Kur'an'dan, böyle dini, Allah'tan bahsedilir. O da duysun, kalbine iman neşesi gelsin. Hani insan bazen çok korkutulur. İşte sana 50 yıl hapis verecekler, bu suçu niye işledin falan filan, avukatlar bir şey söyler, hakim bir şey söyler, bunu alırsın. Canın daralır ama mahkeme salonunda 3 yaşında torunun gelir, o bilmez hiçbir şeyi, bacağına sarılır, dede ben seni çok seviyorum der. Onların bütün söylediği şeylerin yanında o çocuğun söylediği şey seni rahatlatır. Seni böyle ferahlandırır. Adam 50 yıl hapis istiyor, idam istiyor. Ama çocuğun diyor ki, dede ben seni seviyorum dedin ya, o seni mutlu eder. İşte ölünün yanında artık idam mahkumudur ölüm, ölecektir. Ölecek kimse. Kardeşlerim, ölenin yanında Allah'tan bahsedin, Peygamberimizden bahsedin. Okuyabiliyorsanız Yasin-i Şerif okuyun, Fatiha-i Şerif okuyun. Allah, Rabbim bize imanla can vermeyi nasip eylesin. Ama ölümle ilgili de şunu söyleyeyim. Ölümü de sevdiren şiirler olmuş. Mesela Hünkar Hacı Bektaş Veli Hazretleri ölümü sevmiş mesela. Ölümden korkmamış. Hazreti Mevlana, büyükler öyledir. Hazreti Mevlana mesela Şebi Arus demiş. Düğün gecesi demiş.
İnsan öldüğü geceye matem evi deriz ya, yok. Şebi arus demiş. Düğün gecem benim demiş Hazreti Mevlana. Mesela rahmetli Necip Fazıl Kısakürek ne güzel söylemiş. Ölüm güzel şey, budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? O dem perdeler kalkar, perdeler iner, affedersiniz. O dem perdeler kalkar, perdeler iner. Azrail'e hoş geldin diyebilmek de hüner. Kapı, kapı, bu yolun son kapısı ölümse, her kapıda ağla, o kapıda gülümse. Hasis sarraf, kendine bir başka kese diktir. Mezarda geçer akçe neyse, artık onu biriktir. Gitti ölümlü yalan, geldi ölümsüz gerçek. Siz hayat süren leşler, sizi kim diriltecek diyor rahmetli Necip Fazıl. Hakikaten hani merhum Mehmet Akif Ersoy hocamız da uyan ey merhum millet, cehline kurban gidiyorsun. Uyan ey merhum millet diyor. Yani ölmüşsünüz de haberiniz yok diyor. Toprağın üstünde nice ölüler gördüm, toprağın altında nice diriler gördüm. Ne garip bir söz değil mi? Toprağın üstünde nice ölüler gördüm, ayakta geziyorlar ama ölüler. Toprağın altında ne diriler gördüm. Sizce de öyle değil mi? Hazreti Muhammed Mustafa toprağın altındadır. Ölmüş müdür? Hayır, sünnetiyle yaşıyor. Vücut olarak vefat etti, beden olarak, ama hani şöyle de anlaşılmasın. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam dünyadaki ömrünü tamamladı. Ama ölmedi o. Sünnetleriyle yaşıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.